Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli Leyla ile Mecnun tatlısı yapacağım. Tatlımızın şerbetini yaparak başlayalım. üç su bardağı toz şekerimizi, üç su bardağı suyumuzu da alarak şekerimizi eritelim. Şekerimizi erittikten sonra bir dilim limon koyarak orta ısıda şerbetimizi kaynatalım. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık on dakika daha kaynatıp soğuması için ocaktan alalım. Hamurumuz için ise oda sıcaklığında yüz elli gram margarinimizin üstüne bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir paket vanilya ve bunları kaşık yardımıyla karıştıralım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı irmik ve bunları birbirine geçene kadar karıştıralım. üç buçuk su bardağı unumuzu da yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ettikten sonra elimizle yoğurma işlemine başlayalım. Yoğurma işlemimiz bittikten sonra hamurumuzu ortadan ikiye bölerek yarısını ayıralım. Ayırmış olduğumuz hamurumuzun içine bir yemek kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı tarçın, üç yemek kaşığı iri çekilmiş ceviz, iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettikten sonra hamurumuzu bir güzel yoğuralım. Ayırmış olduğumuz hamuru ortadan ikiye bölerek rulo şeklini verelim. Daha sonradan da elimizle bastırarak hamuru genişletelim. Diğer kakaolu hamurumuzu da ortadan ikiye böldükten sonra ona da rulo şeklini veriyoruz. Kakaolu hamurumuzu uzattıktan sonra beyaz hamurumuzun içine koyarak hamurumuzu bir güzel saralım. Beyaz hamurumuzu bu şekilde katlayarak diğer ucuyla birlikte birleştirelim. Burada elimizle hamurumuzu yavaş yavaş sıkarak uzatıyoruz. Yarım su bardağı irmiğimizi tezgahımıza serdikten sonra yapmış olduğumuz hamuru irmikle buluşturalım. Tatlımıza şekil vermek için bir çatal yardımıyla üstünden çizelim. Daha sonra da iki parmak genişliğinde keselim. Kesmiş olduğumuz tatlılarımızı sıralı bir şekilde tepsimize dizelim.
Bu sefer ters işlem yapıyoruz. Kakaolu hamur dışa, beyaz hamur içe gelecek şekilde hamurumuzu ayarlayalım. Hamurumuzu bastırarak uzatıyoruz bu şekilde. Diğer beyaz hamurumuzu da rulo şeklinde sararak kakaolu hamurumuzun içine koyalım. Tatlımızın iki ucunu birbirine yapıştıralım. Ve tatlımızın geniş olmaması için parmak uçlarımızı sıkarak uzatalım. Daha sonradan irmiği bir güzel bulayalım. İrmiğe bularken de sürekli düzeltelim hamurumuzu. Ve çatalla şeklimizi verdikten sonra iki parmak genişliğinde kesme işlemine devam edelim. Tatlılarımızın hepsini sıralı bir şekilde dizdikten sonra yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Tatlımızın şerbetini iyi çekmesi için her zaman dar bir kalıba alalım. Soğuyan tatlımızı üstüne ilk sıcağı çıkan şerbetimizi dökelim. Ve tatlımız yaklaşık üç dört saat sonra şerbetini tamamen içine çekti. Gördüğünüz gibi şekliyle, görüntüsüyle gerçekten güzel bir tatlı oldu. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.